Sayın Başbakan, bir konu daha var. Özellikle bu hükümet kurulmadan çok kısa bir süre önce sizin yaptığınız bir konuşma vardı. Orada medyadan yakınıyordunuz. Bir kısım medyadan yakınıyordunuz. Ee, ve bu konuşmalarınızın hemen ardından hükümet de kuruldu. Şimdi bir kısım medyada e, bu hükümetin medyaya yeni sansürler getireceği şeklinde bir takım spekülasyonlar var. Düşünüyor musunuz böyle medyaya sansür?
Bunlar tabii, bunlar, bunlar hiç bunlar bildiğimiz medyanın, bir kısım medyanın her zamanki çarpıtmalarıdır. Biz sansür mansür düşünmüyoruz. Ama biz başka şey düşünüyoruz. Ne düşünüyoruz? Şimdi bakınız, hepimiz bu ülkenin kalkınması için yapıcı olmalıyız. Şimdi efendim medyalar uzun uzun listeler neşrediyor. Bu parti, bu öbür parti için şunu demiş, o parti bunun için bunu demiş. Şimdi soruyorum size, altı ay hükümet buhranı çekilen bir ülkede partilerin birbirlerine ne dediklerini söyleye söyleye sakın ha siz bir araya gelmeyin diye yapılan bir çalışma vatanseverlik midir? Ne yanlış bir davranıştır. Tabii partiler demokratik bir ülkede, seçimde, hatta seçimden sonra diğer partiler hakkında fikirlerini, kanaatlerini söylerler. Bu onların bir görevidir. Ama sonunda partiler halka hizmet için vardır. Birisi birisi için bir şey söylemişse, ondan sonra hizmet vakti geldiği zaman sen bunu dedin, ben bunu dedim deyip bir araya gelip samimi bir şekilde, kardeşane bir şekilde halka hizmetten bu sebepten dolayı imtina, imtina edilirse nasıl hükümet kurulacak, nasıl hizmet yapılacak? Şimdi bir insan bunu körükler mi? Tam tersine uyuşun, bir araya gelin, çalışın propagandasının yapılması lazım gelir bir. Öbür taraftan bir kısım basını alın, inceleyin. Bu basın bir takım insanlar hakkında haksız ithamlar yapıyor. Bunlar sanki varitmiş gibi tekrar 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 söyleyip duruyor. Böylece tabii kendileri küçük düşüyor. Halbuki dünyanın her yerinde basın var. Ama insanların temizliği esastır, beraat-i zimmet esastır. Aksi sabit olmadıkça herkes muhteremdir. Bu te- hukukun temel kuralına, saadetin de bir temel kuraldır bu. Buna riayet edilmesi mecburiyeti vardır. Bir kısım basını alın, bu basın gözü yumuk kendi kendine Don Kişot'un gölgesiyle savaşması gibi kendi uydurduğu yalanıyla kendisini avutup duruyor. Gerçekte hiçbir alakası yok.
İşte bizim tenkit ettiğimiz yapıcı olması lazım gelirken bozucu olmak, bir takım haksız isnatlarla şerefli insanları, ülkenin bütün şerefli insanlarını hakikaten rencide etmeye, pervasızca teşebbüs etmek, bunlar yanlış davranışlar. Dünyanın hiçbir yerinde bu yok. Bizim söylediğimiz basın bunları yapmamalıdır hususudur ki bu halkımızın da tam bir isteğidir, arzusudur. Türkiye'de huzur için hakikaten partiler ve basın ülkemizin meselelerinde fikir yarışında bulunmalıdır. Şimdi bak kaynak nasıl geliştirecek? Şurada şöyle bir kaynak var. Alın bunu geliştiren diyen insanı biz alnından öpmeliyiz. Şu kadar işsizlik var. Bu işsizliğin giderilmesi için çare ve tedbirden bahseden gazeteye biz madalya takmalıyız. Halkımızın derdi, meselesi unutuluyor. Sanki hiç halkımızın derdi yokmuş gibi. Sadece yanlış bir takım şeylerin körüklenmesine gidiliyor. Tabii bu yanlış gidişatı uyarmak her memleket severin bir görevidir. Bizim söylediğimiz bu yanlış gidişat hakkındaki bir uyarıdır.